Allah'ım ne olur eğer bu gece Kadir Gecesi ise bu geceyi hakkıyla ihya edebilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım Kadir Gecesinde vaat ettiğin o affa, o mağfirete, o büyük büyük mükafatlara bizi de mazhar kıl Allah'ım. Senin sabaha kadar, fecrin o ilk ışıklarına kadar indireceğin o saf saf melekler, getirecekleri o rahmet, o bereket, o mağfiretten biz de nasiplenelim Allah'ım. Ne olur bu gecenin sabahında hepimiz annelerimizden doğmuş gibi tertemiz bir biçimde, affa mazhar olmuş bir biçimde hayatımızı devam ettirelim Allah'ım. Ne olur ya Rabbi bizlere bunu nasip eyle. Nasip etmen için ne gerekiyorsa onu gönülden yapabilmeyi bizlere kolaylaştır Allah'ım. Böyle büyük bir mükafat, müjde varken bizi bunlardan gafil etme Allah'ım. Gafil etme Allah'ım. Şu üç kuruşluk dünyaya aldanıp da ahireti unutanlardan etme Allah'ım. Ahireti dünyanın önüne çıkaranlardan, önüne koyanlardan etme Allah'ım. Ne olur ya Rabbi, ne olur o Afu isminin hürmetine. Sen ki o isminin tecellisiyle günahları mahvedeceksin, işlenmemiş olarak kabul edeceksin. Allah'ım sen bizi düştüğümüz yerlerden çıkar ya Rabbi. Ellerimizden tut Allah'ım. Ne olur bugün indireceğim bu rahmetten bizleri nasiptar eyle Allah'ım. Ne olur bizi bu ıssız çöllerde perişan etme Allah'ım. Mahcup etme Allah'ım. Mahzun etme Allah'ım. İki cihan serveri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine sen bizleri de affeyle Allah'ım. Ve o affını bizlerde de tecelli ettir ve bizleri de sevindir Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.